Ama önce Avni'den bir şiir daha lütfeder misiniz hocam? Çayınız bitti mi bu arada?
Estağfurullah. Estağfurullah.
Hayati hocam çayı sever arkadaşlar. Hocamı çaysız bırakmayın. Bir dahaki program semaver koyacağım şuraya hocam.
Asr-ı saadette çay olsaydı sünnet olurdu muhtemelen. <laughs> Ariflerden birine demişler ki efendim evde misafirmiş. Çay demlendi. Akşam namazının da vakti malum gecikmeden kılınır. Namazı kılalım da güzel bir çay içelim demişler. Hazret şöyle cevap lütfetmiş. <laughs> Çayı içelim de güzel bir namaz kılalım. <laughs> Fakat biz çay gelmeden şiiri arz edelim.
Namaz gafletsiz olsun.
<laughs> Ya tabii.
Aklımıza çay düşmesin. Buyurun.
Sultan Fatih merhumun bir şiiri, böyle divan şiirinde mektep şiirler, ekol şiirler vardır. Onu tanzirlerle takip ederiz. Çok beğenilir, çok sevilir. Sonra gelen bir şair ona bir nazire yazar. Sonra biri daha yazar, biri daha yazar. Sultan Fatih'in yazdığı Elden Gider redifli, beş beyitli, çok yakışıklı bir gazel 21. yüzyıla kadar tanzirler zinciriyle devam etti. Merhum Fatih yazdı, torunu Kanuni tanzir etti. Kanuni'nin askeri Taşlıcalı Yahya onu tanzir etti. Ziya Paşa onu tanzir etti ve Konyalı Veysel Öksüz 1993'te vefat etti. Bir de o tanzir ve tahmis etti üstelik. Yani şimdi diyeceksiniz ki tanzir ne tahmis ne kardeşim? Yani seyirciler için söylüyorum. Tanzir bir benzerini yazmak, tahmis de her beyti beşlemek, üçer mısra eklemek.
Nasıl benziyor değil mi? Tanzir benzer.
Evet, ha, tanzir benzer. Ha, oradan akılda kalabilir.
Evet, tanzir tanzire benzer yani. Buyurun hocam.
<laughs> Efendim, nazire, evet. <clears throat> Sakiya meysun ki bir gün lalezar elden gider. Erişir faslı hazan bağı bahar elden gider. Şöyle hak oldum ki ah etmeye havfeyler gönül. Lacerem badı sabah ile gubar elden gider. Gırre olma dilbera hüsnü cemale kıl vefa. Baki kalmaz kimseye nakşu nigar elden gider. Her nice mail olur zühdü salaha hatırım, gördüğümce ol nigarı ihtiyar elden gider.
Allah Allah.
Yar için agyar ile merdane cenk etsem gerek, it gibi murdar rakip ölmezse yar elden gider. <laughs> İlk beyitte çayı çabuk getir diyor. Sakiya meysun ki çay sun demektir o. <laughs> Çay henüz bulunmadığı için mey denilmiştir. Sakiya çay sun ki bir gün lalezar elden, yani sen çayı getirebiliyorken, biz buradayken, içebiliyorken, sohbet fırsatı varken kaçırma. Vaktin oğlu olmak esastır İbnül Vakt. İnsan ya zamanın oğlu olur, İbnü Zaman tasavvufi bir tabi, ya da zamane çocuğu. <laughs> Zamanın çocuğu olmazsa zamane çocuğu olur.
Hocam şunu sormak isterim. Şimdi meysun ki diyor ya, sakiden meysun.
Evet.
Divan edebiyatında mey neyin karşı?
Çay demektir.
Çünkü bu şiiri alıp, bu ifadeyi alıp Fatih şarap içiyordu ya getiriyorlar.
Abi çay demek. Doğrudan çay demektir. <laughs> Şimdi divan şiirindeki her kelime lügatta bildiğimiz, hayatta kullandığımız karşılığından başka bir manada kullanılır ki mazmunlar edebiyatıdır tepeden aşağı. Meyhaneci der mesela.
Hı hı.
Şeyhi temsil eder. Meyhaneye gel der, dergahı temsil eder. <laughs> İçelim der, sarhoş olalım. Zikir meclisini temsil eder.
Peki siz bunu dervişliğiniz nasıl?
Baki'ye de böyle demişler. Meyden safayı batını humdur kara seman.
Evet.
Erbab-ı zahir anlayamazlar muradımız.
Evet.
Eyvallah.
Baki merhumu ben.
Meyden safayı batını humdur kara seman.
Biz şarap dediğimiz zaman kalbi safayı
Yani ne diyor? Meydan.
İç huzur, safayı batını hum, iç huzurudur, gönül huzurudur.
kastederiz.
Böyle Allah adamlarının yanlarında bulunursun, dergahlarında bulunursun. Gönlün öyle bir dolar taşar ki, muhabbet olur ki, meyden safayı batını humdur kara seman. Erbab-ı zahir anlayamazlar muradımız.
Sonra 20. yüzyılda birileri gelir bizi anlayamazlar diyor yani
Evet.
Anlayamazlar.
Evet.
Baki merhum.
Şöyle, Yavuz'dan söyleyelim.
5.
Adem'den gelmeden bezmi vücuda bade. Ol demden lebün esrarnun biz valihi hayranı yüz canan.
Allah Allah. Aynen işte öyle.
Daha yokluk yurdundan şarap mekana gelmemişti diyor. Çay geliyor hocam.
Yani
O kadar çay dediniz ki çay geliyor yani.
üzüm yoktu, nesini sıkıp şarap yapacaksın. Biz bu aşktan bahsediyorduk diyor ya. Allah Allah.
Evet, daha üzüm yoktu diyor biz bu aşktan bahseder.
<laughs> Ortada üzüm yoktu daha ya.
Peki şunu soracağım. Hani bu şu değil değil mi? Hayati inanç, hayata baktığı yer, beslendiği kaynaklar, dervişhane duruşu itibariyle padişahları aklamak için mey aslında buydu mu diyor? Yoksa bu işin hakikati mi bu?
Şimdi azizim, benim anlattığım bir aşk hikayesi. Deliller hocamda. Ben delil, ilim kim kaybetmiş ben bulayım. Bana düşmez o. Ben bir aşk hikayesi anlatıyorum ama vicdani delilimi söyleyeyim. Yahu 20. yüzyılın sonlarına doğru doğdum. Milenyumda ömür sürüyorum. Aha geldik gidiyoruz. Yani altyapımız belli, birikimimiz belli. Bizden derviş olsa ne kadar olur, altyapı ne kadar müsait. Ben bu perişan halimle haramdan kaçacağım da Şeyhülislam Yahya merhum kaçmayacak. Git ya sen de ya, adama paranoyak derler ya. Ya bırakınız bu. Yani delil istemeyen hususlardır bunlar ya. Ya kendi meşrebini ortaya koyarsın ya. Yani bazı senaryolar var ortaya çıkan senaryo, söz meclisten dışarı. Evet. O senaryoyu yazan kişinin şahsiyetini merak ediyorum. Demek ki elinde imkan olsa yapacağı o. Hayal dünyasında bu var yani. <laughs> Yani bu o, onun önceliği de bu, derdi de bu. Demek ki yani insan aslında kendini anlatıyor. Her kitapta kendini okursun der. Yani benim vicdani kanaatim, kesin kanaatim odur ki ya Nabi merhumu görüyoruz nasıl bir temel din bilgi. Şeyh Galip merhuma bakıyoruz. En çok şaraptan, meyhaneden bahseden şairlerden biridir.
Baki Şeyhülislam olacaktı dediniz hocam geçen programda.
Baki merhum Şeyhülislam olacaktı. Ramak kalmıştı.
Evet.
Noksanı da yoktu. 6 adaydan biriydi. Biliyorlardı ki en öndekidir bir de üstelik yani. Fakat şiirle meşguliyetinden dolayı dediler ki ya şimdi aşıkhane, ya şair adamdır. Yani <laughs> neme lazım? Bir miktar şairlerin böyle bir, yani Osmanlı medeniyetinde şairlere karşı böyle bir duruş var. İlginç bir şeydir o. Hem hürmet eder hem böyle hoş tutar.
Taltif eder ama bir miktar da onun duygularının galip olduğu hususu gözden uzak tutulmaz. Şairde duygu galiptir elbette. Öyle de olma, öyle de yakışır zaten. Yani fakat Şeyhülislam olmadı olmadıysa kazaskerdir, Rumeli kazaskeridir yani.
Devrinde de çok ilim adamları var hocam.
Ya bir altındaki mertebe kardeşim.
Yani çok ilim, üst düzeyde ilim adamları var.
Yahu
Gelemiyor ya. Devri ilim adamlarıyla, alimlerle dolu var.
Siyer sahasındaki en önemli eserlerden biri İmam-ı Kastalani Hazretleri'nin Arabi, Mevahib-i Ledünniye. Türkçe'ye kazandıran şair Baki. <laughs> Yani öyle bir mertebeden olmadıysa Şeyhülislam olmadı. Hepsi o. Bir altında ama Rumeli kazaskeri.
Ebu Suud Efendi gibi dev gibi bir şahsiyet var. Yani kolay değil.
Evet, peki ne dedi hocam Fatih Sultan Mehmet Han şiirde bize?
Sakiye meysun ki bir gün lale zar elden gider, erişir faslı hazan bağı bahar elden gider, ömür biter, sen gidersin ben giderim. Yani bu sohbetin fırsatını bilelim, çayı şimdiden getirdiler ya işte öyle bir şey. Sohbetin kıymetini bilelim. Yani sormuşlar Nasrettin Hoca'ya nasıl olmak lazım, adam nasıl olsun diye, söyleyen varsa dinlemeli, dinleyen varsa söylemeli buyurmuş Hazret rahmetullahi aleyh. <laughs> Yani değil mi? Nasrettin Hoca merhumu da yani... Gırre olma dilbera hüsnü cemale kıl vefa. Baki kalmaz kimseye nakşü nigar elden gider. Güzelliğim var diye sakın gurura kapılma, emanettir. Ey sevgili, güzellik sende, aşk bende. Ama ikimiz de imtihandayız. Ariyettir <laughs> bu da cana, ne senindir ne benim. Aşkın namusu anlatılıyor. Yani güzellikle mağrur olma kalıcı değil diyor. Ve imtihandasın o kadar yani. İnsanlar seni övebilirler ama gaza gelme yani. Şair burada gaza gelme diyor. Evet. Üçüncü beyitte şöyle hak oldum ki ah etmeye havf eyler gönül. La cerem badı sabah ile gubar elden gider. Öyle ızdırab ile un ufak hale geldim. Toz haline, gubar oldum, ayak altında toz haline geldim ama ah etmekten de korkuyorum. Çünkü ahım rüzgar gibi, sabah yeli gibi, badı sabah gibi çıkacak, tozu da berhava edecek. Bari yerde toz olarak kalabileyim diye ah da etmiyorum. Öyle bir ızdırap ki ah da etmeyeceksin, ses çıkarmayacaksın. Biraz önceki gazel razı aşkı aşikar et, yani gönül sırrını ifşa etmeyeceksin. İçten içe alıp vereceksin. Susacaksın kardeşim, bir sus artık ya. Yani bana diyor bunu.
Ger belayı aşk ile hoşnut isen bu kavga nedir?
Ya yani <laughs> Gerbelayı aşk ile hoşnut isen kavga nedir?
Evet hocam.
Çok bağırdın diyor şair. Yani bülbül gibi sabaha kadar bir milleti rahatsız bıraktın. Hani aşkın derdiyle hoştun diyor. Niye ses çıkarıyorsun? Sus artık diyor.
Beytin sonu bana hep enteresan gelir hocam. İt gibi murdar rakip elden gitmez ise yar elden gider.
Yar için agyar ile merdane cenk etsem gerek, it gibi murdar rakip ölmezse yar elden gider. Aşkın üç kahramanı beyitte nazara veriliyor. Üç kişi olur aşkta daima. Yar, sevgili, agyar, rakip veya aşık, maşuk, rakip. Gül, bülbül, diken. Ferhat, Şirin, Hüsrev. Cüneyt Arkın, Fatma Girik, Erol Taş. <laughs> Kul, Allah, şeytan. Yani asıl mesele budur.